Batı Karadeniz Telsiz ve Radyo Amatörleri Derneği olarak geleneksel bayramlaşma e, için e, toplandık. Evet, Sayın Batı Karadeniz Telsiz ve Radyo Amatörleri Derneği Genel Sekreteri e, Sayın Haşim Taşçıoğlu. Evet Haşim Bey, e, bayramın üçüncü günü bugün. E, geleneksel olarak toplandık. E, neler söylemek istersiniz e, buradan?
Evet, her yıl bütün bayramlarda e, geleneksel olarak bayramlaşma merasimi töreni toplantısı yapıyoruz. iki bin yirmi iki yılının Ramazan Bayramı toplantısını da bayramlaşmasını da bugün itibariyle bayramın üçüncü günü arkadaşlarla yapma kararı aldık. E, gelen arkadaşlarımız bayramlaşıp devam ediyorlar. Gelecek arkadaşlarımız da var. Herkes e, klasik her yıl yaptığımız bayramlaşmasını yapıyor. Birbirine selamlaşıyor. Bu şekilde e, inşallah e, seneye de aynısını tekrar ederiz. Arkadaşlar sağlık sıhhat içerisinde. E, bizi dinleyen tüm amatör, amatör olmayan herkesin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Evet, herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Herkese iyi bayramlar.